Almanya'da çocuklarda dijital bağımlılık oranı artıyor maalesef. Almanya'da 10-17 yaş grubunda dijital medya bağımlısı çocukların sayısı 2019'a göre iki kat arttı.
Yeni bir araştırmaya göre Almanya'da çocuklarda dijital medya kullanımı riskli boyutlarda olmayı sürdürüyor. Sağlık sigortası şirketi DAG'la Hamburg Eppendorf Üniversitesi Hastanesi'nin ortak araştırmasında 10 ila 17 yaş grubunda TikTok, Instagram, WhatsApp gibi sosyal medya uygulamalarını kullananların oranı %24,5 olarak ölçüldü. Yaklaşık 1 milyon 300 bin çocuğun dijital medya kullandığı kaydedilirken bu sayının korona pandemisinden önceki yıl olan 2019'da ölçülen sayının 3 katına denk geldiği kaydedildi. 2022 yılında dijital medya kullanım oranı %22,2 olarak ölçülmüştü. Sosyal medyayı bağımlılık boyutunda kullanan çocuk ve gençlerin sayısı ise yaklaşık 360 bin.